Herkese iyi çalışmalar. Ufka Yolculuk 11 Lise kategorisi kitabımız 1'e 1000 yok mu isteyen? Bu kitapla ilgili hazırladığım 4. deneme sınavını yayınlıyorum. Birinci soru. Recep ayının 27. gecesi Hazreti Peygamber'in Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da göğe yaptığı manevi yolculuğun adı nedir? A. Regaib, B. Miraç, C. Mevlid, D. Berat. İkinci soru. Allah-u Teala bakın benim kullarım ne güzel ibadet ediyorlar diye meleklerine karşı Müslümanlarla iftihar eder. Fakat bazı kimseler de vardır ki bu ayda Allah'ın rahmetinden mahrum kalan, Allah'ın rahmetine erememiş olan kimselerdir. Bu kişilere ne ad verilmektedir? A. Ravi, B. Refik, C. Baki, D. Şaki. Üçüncü soru. İbadetler irfanla, marifetullah'a sahip insanların haliyle, edasıyla, aşkıyla, şevkiyle yapılmalıdır. Marifetullah kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? A. Allah'a yakın, B. Görmek, C. Allah'ı zikretmek, D. Allah'ı bilmek. Dördüncü soru. Atalarımız riyazetül beden dedikleri spora büyük önem vermiş, özellikle güreş, binicilik, okçuluk gibi dallarda sistemli çalışmışlar ve bu sporlara önem vermişlerdir. Yukarıdaki sözde altı çizili kelimenin anlamı aşağıdakilerden hangisi değildir? A. Spor, B. Nefis terbiyesi, C. Beden eğitimi, D. Beden terbiyesi. Beşinci soru. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin, sabah ve akşam onu tesbih edin. Yukarıdaki ayetin konusu nedir? A. Allah'a iman etmek, B. İtikaf yapmak, C. Namaz kılmak, D. Allah'ı zikretmek. Altıncı soru. Ey iman edenler! Oruç sizin üzerinize yazıldı. Eskilere sizden öncekileri farz kılınmış olduğu gibi size de oruç farz kılındı. Umulur ki korunur, sakınır, takva ehli olursunuz. Yukarıdaki ayetten aşağıdaki sonuçlardan hangisini çıkaramayız? A. Oruç bu ayetle Müslümanlara farz kılınmıştır. B. Oruç ibadeti İslamiyet'ten önce de vardı. C. Oruç ibadetinin mükafatını Allahu Teala kendisi verecektir. D. Oruç tutarken günahlardan sakınılmalıdır. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi müstehap olan nafile oruç değildir? A. Muharrem ayının 9. ve 10. günlerinde üst üste 2 gün veya 10. ve 11. gün üst üste 2 gün oruç tutmak. B. Hicri, kameri ayların 13, 14 ve 15. günleri oruç tutmak. C. Zilhicce ayının ilk 9 günü oruç tutmak. D. Haftanın pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmak.
8. soru. Oruç tutmanın farzları vardır. Bunlar rükünleri ve şartları olmak üzere iki sınıftır. Namaz için rükün, kıraat, rükû, secde bu niteliktedir. Orucun rüknü nedir? A. Orucu tutan kişinin hastalık durumunda orucunu bozması. B. Orucu tutmakla yükümlü olan ve niyet ederek oruca başlayan kişinin orucu bozan şeylerden uzak durması. C. Oruç tutan kişinin namaz kılıp Kur'an-ı Kerim okuması. D. Oruç tutan kişinin Müslüman olması. 9. soru. İki günü birleştirerek tutulan oruca visal orucu denmektedir. Visal orucu tutmanın hükmü nedir? A. Sünnet. B. Helale yakın müstehap. C. Caiz. D. Harama yakın mekruh. 10. soru. Bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmazsa nokta nokta orucu bile o günün yerini tutmaz. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bir günün. B. Bütün bir ayın. C. Bütün yılın. D. Bir haftanın. 11. sorumuz. O gece fecrin doğuşuna kadar selametliktir, selamdır, esenliktir. Yukarıdaki ayette hangi geceden bahsedilmektedir? A. Muharrem ayının ilk gecesi. B. Cuma gecesi. C. Kadir gecesi. D. Arefe gecesi. 12. soru. Peygamberimiz Ramazan'da itikafa girerdi. İtikafa girmek sünnettir. Herhangi bir yerde birkaç kişi de olsa itikafa girdi mi Allah öteki kişilerden bu sorumluluğu kaldırıyor. Buna göre itikafa girmenin hükmü nedir? A. Vacip. B. Sünnet-i kifaye. C. Farz. D. Farz-ı ayn. 13. soru. Kim sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar oturarak Allah'ı zikreder, kerahat vakti çıktıktan sonra 2 rekat namaz kılarsa nokta nokta kazanır. Yukarıdaki hadiste boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Bir hac sevabı. B. Bir umre sevabı. C. Bir hac ve bir umre sevabı. D. 3 hac ve 3 umre sevabı. 14. soru. Orucun insanlara maddi ve manevi yönden pek çok faydaları vardır. Orucun birinci faydası aşağıdakilerden hangisidir? A. İslam kardeşliği ortaya çıkar. B. İnsanın bedenine sıhhat verir. C. Bağırsakların daha fazla çalışmasını sağlar. D. Kalbi dinlendirir.
15. soru. Takva 3 mertebedir. Bu mertebelerin en aşağısı nedir? A. İnsanın kalbini ve niyetini dürüst ve pak tutması. B. Gönlünü bir an bile olsa Allah'tan alıkoyan her şeyden sakınması. C. Gönlü masivadan iraz eylemesi. D. Küfürden sakınması. 16. soru. Allahu Teala meleklere şöyle buyurur. Ey melekler topluluğu! İşçi üzerine aldığı işi tamamen bitirdiği zaman işçiye ne yapılır? Melekler şöyle derler. İşçi işini bitirince ecri, ücreti, yevmiyesi, işinin bedeli verilir. Allahu Teala da onun üzerine şöyle buyurur. Ey melekler! Sizleri şahit tutuyorum. Nokta nokta ben o kullarımı affettim, mağfiret eyledim, şahit olun. Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Pazartesi gecesi. B. Kandil gecesinde. C. Bayram gecesinde. D. Bayramın ilk gününde. 17. soru. Aşağıdaki durumlardan hangisinde savm-ı dehirden bahsedilemez? A. Ağır işte çalıştığı için Ramazan'da oruç tutmayan kişi. B. İşini çok iyi yapamadığı için Ramazan'da oruç tutmayan işçi. C. Ramazan'da oruç tutmayacak durumda olan yaşlı. D. Ramazan günü gezmeye gideceği için oruç tutmayan kimse. 18. soru. Ramazan'ın son 10 gününde itikaf yapmak sünnettir. Yani evden ayrılıp camiye gelerek gece gündüz orada zikir, fikir, ibadet, taat, kıraat gibi deruni, lahuti bir takım çalışmalarla gündüzleri saim, geceleri kaim geçirmek çok sevaptır. Yukarıda bahsi geçen saim ve kaim kelimelerinin anlamları sırasıyla aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? A. Sürekli uyanık. B. Kur'an-ı Kerim okuyan, ibadet eden. C. Oruçlu, ayakta olan, uyanık olan, namaz kılan. D. Ayakta olup namaz kılan, gönülden içten. 19. soru. Kim Ramazan orucunu tutar ve ona nokta nokta ayından 6 gün ilave ederse sanki bütün sene oruç tutmuş gibi olur. Yukarıdaki hadiste boşluğa hangi kelime getirilmelidir? A. Muharrem. B. Şevval. C. Şaban. D. Rebiül Evvel. 20. ve son sorumuz. Peygamberimiz Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur diye şehadet getiren herkesin mutlaka cennete gireceğini söylediğinde kim Peygamber Efendimizin karşısına çıkarak o zaman insanlar güvenir de cennete nasıl olsa gireceğim diye ibadet yapmaz konusunda endişem var demiştir. A. Hazreti Ömer. B. Hazreti Ebu Bekir. C. Hazreti Osman. D. Hazreti Ali. Deneme sınavımız bitti. Cevap anahtarımız burada. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.